Merhaba gençler.
Merhaba
Merhaba hocam.
Merhaba hocam.
Ne oldu? Sayılar gittikçe düşüyor.
Gece oldukça insanların gelmesi gidiyor hocam.
hocam, biraz geç açtınız ya.
Gelecekler mi diyorsunuz?
Bence gelmeyecekler hocam.
Peki kaç kişiydiniz az önceki derste?
Yediydik galiba hocam.
7 miydiniz?
Evet hocam.
7 bırakmıştım zaten.
Ha, iki kişi.
2 kişi, 4 kişi daha lazım. Mısra, Kardelen, Deniz, Tuğçe aynı kişiler. Aynı ekip.
Hocam,
Efendim.
hocam Ceren'i yine almıyormuşsunuz galiba.
Ceren'i almıyor muymuşuz? Ahmet geldi. Ahmet'i kabul edeceğim. Şimdi Ceren mi dedim? Ekranımı görüyor musunuz siz de?
Evet hocam.
Hani hiç kimse şu an talepte bulunmamış.
Evet hocam, gözüküyor.
Tuğçe, Ahmet, Deniz, Kardelen, Mısra. 5 kişiyiz. Benle beraber 6. Ceren mi dedim?
Evet hocam.
Ama şu an bir talep yok. Talep olsa kabul edeyim ben.
Yeniden deneyecekmiş hocam.
Peki denesin, gelsin. Öyle devam edelim biz de. Şimdi sevgili gençler, YouTube'a bakalım neler oluyor YouTube'da. Neler olur, neler oluyor. YouTube'a giriyor musunuz? Takip ediyor musunuz derslerinizi, ders kayıtlarınızı buradan? YouTube'da ne yapmışız, ne yapmışız en son? Emirhan geliyor. Şurada bir bakalım. Videolara bakalım. 9 programlama temelleri. Evet, Ceren de geliyor. Oynatma listelerine bakalım. 9 programlama temelleri. Merhaba hocam. Şimdi algoritma yapmışız en son bu derste. Bunu yapmışız galiba. Başka video var, bir de akış diyagramı var.
Sizler.
Heh. Akış diyagramı.
Peki gençler. Kaldığımız yer belli. Akış diyagramları. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Bir önceki dersiniz neydi?
Edebiyat hocam.
Edebiyat.
Nasıl geçti edebiyat dersiniz?
Edebiyat.
Hangi konuyu anlattı hocam?
Güzel hocam. Sıfatları.
Evet.
Sıfatlar. Peki şöyle yapalım mı? Bir sıfatları bir gözden geçirelim. Şimdi en sevdiğiniz sıfatı düşündünüz mü hiç?
Hayır.
Mesela Ahmet, duyuyor musun beni? Ahmet Yılmaz. Rana, sen duyuyor musun? Ahmet'in mikrofonu yok galiba. Peki Rana, sen duyuyor musun? Rana'nın da mikrofonu yok galiba. Emirhan? Peki Mısra, senin mikrofonun var galiba.
Evet hocam.
En sevdiğin sıfat hangisi? En çok kullandığın ya da
Hocam niteleme sıfatı.
hangisidir o?
Hocam nasıl sorularını sorunca cevap aldığımız.
Tamam işte örnek ver bana. Tanımlama.
Hocam
Mesela diyelim ki ben kırmızıyı çok kullanıyorum. İsmi niteleyen değil mi? Kırmızı mesela gibi.
evet hocam.
Dikkat ettiniz mi? Siz hiç kendi kendinize böyle bir gözleminiz var mı? En çok kullandığınız sıfat hangisi?
Benim yok.
En çok neyi seviyorsunuz gibi bir şey.
Yani ben oturup hiç böyle bir şey düşünmedim.
Düşünmediniz mi? Bir düşünün peki.
Yani hocam biz de düşünmedik.
Şimdi sevgili gençler geldik. Algoritmayı geçtik. Akış diyagramında geçtik. Burada akış diyagramı ile ilgili ufak bir tekrar yapalım mı? Ne dersiniz?
Olur hocam.
Bu şekillerden bahsetmiş miydik size?
Olur hocam.
Bu şekillerden bahsettik değil mi? Başlama, bitirme, şu değer atama, işlem yapma, şu veri girişi, pardon ne bu?
Evet hocam bahsettik.
Veri girişi evet yapıyor bu. Bu önceden tanımlı fonksiyon çalıştırma, şu veri çıktısı, bu döngü işlemi, şu karar verme, şu da bitirme. Bunlar da bağlama işlemleri.
Akış diyagramı için kullanacağınız programlar olabilir ya da programdan ziyade artık programın işini yapan web siteleri var. Mesela Draw.io var. Draw.io ne diyor bu? Flowchart. Flowchart programı var diyor. Flowchart programının burada diyor şeyi nedir o? Web arayüzünü kullanıyoruz biz diyor. Flowchart'ın web sitesi versiyonunu yaptık. Neymiş bu? Appdiagrams.net kullanılıyormuş. Burada şunu söylüyor. Save diagrams to, bu diyagramları, bu çizimleri nereye kaydetmek istersin? Nereye kaydedelim? İşte cihaza kaydedelim. Kendi cihazımıza kaydedeceğiz. Hard disk olabilir mesela bu. Yeni bir tane oluşturalım. Create new diyelim. Ve şuradan flowchart'lardan bakalım. Bakın flowchart'lardan örnekler var burada. Şöyle bir tane örnek çağıralım. Oluştur diyelim. Masa üstüne yere kaydedelim. A diye kaydedeyim ben bunu. Evet, bakın akış diyagramını buraya oluşturdu. Ne oldu çok önemli değil. Burada önemli olan bir şablon çizdirmek, bir şey yaptırmak. Biz şuraya gelip new tıklayıp yeni boş tıklıyorum. Bakın boş. Ve buna da B diyeyim mesela kendi bilgisayarımda oluşturdu. Şimdi çocuklar akış diyagramı çizmek için önce algoritmayı yazmanız gerekiyor. Şurada hazır olan akış diyagramlarından bir tanesini çizelim mesela. Aşağı doğru inelim. Bakın burada anlatıyor. Get Desktop seçeneğiyle bunun diyor exe'sini indirebilirsiniz diyor istiyorsanız. Get Desktop tıklayıp buraya tıklayıp masaüstü uygulamasını indirebilirsiniz. Yani bilgisayarınıza kuracağınız uygulamayı da indirebilirsiniz. Ama biz şimdilik arayüzden gidelim ve şunu çizelim. Bu ne yapıyormuş? Başla, oku, kenar 1, kenar 2, alan eşittir, kenar 1 çarpı kenar 2 yaz alan. Bu hangi problemi, hangi çözümü oluşturuyor acaba? Yorum yapmak isteyen var mı aranızda?
Nasıl yani hocam?
Hocam alan bulma değil mi? Hani onu anlatıyor.
Evet, alan bulma neyin alanını buluyor?
Bir
Kare.
Dikdörtgeni mi?
Dikdörtgen.
Evet, çok basit basit bir şey sordum. Evet, yani çok da zor şeyler sormuyorum. Sadece bir uyuyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Amuda mı kalkıyorsunuz? Zıplıyor musunuz? Televizyon mu izliyorsunuz? PlayStation mı oynuyorsunuz? Yoksa beni de dinliyor musunuz diye merak ediyorum. Bazen soru soruyorum size.
Şimdi burada kenar 1 ve kenar 2 çarpıp alanı buluyor.
Dinliyoruz hocam.
Bu tabii kenar 1 ve kenar 2'nin çarpılmasıyla alanın bulunduğu geometrik şekil var. O da dikdörtgen. Dikdörtgenin alanını bulan bir algoritma var burada. Sağ tarafta da akış diyagramı var. Şimdi soruları böyle soracağız. Sınav yapacağımız zaman da şu işlemin misal örnek vereyim. Üçgenin alanını bulan algoritmayı yazın. Yan tarafına akış diyagramı çizin. Biz bunu programda çizmeye başlayalım. Neredeydi bu program? Şurada. Şurada yan tarafta tutalım. Şöyle yan yana getirsek fena olmaz aslında. O burada dursun. Bunu da şöyle sıkıştırabilir miyiz acaba? Yeterli olacak mı yer? Yeter galiba. Evet, şurası. Şurası çizim alanımız. Şimdi sevgili gençler bakın yuvarlak başla var. Şu. General şu. Bunu attım buraya. Bunun altına paralel kenar ile şu. Evet, aldım buraya. Bakın çok basit bir kullanım var. Al bunu sürükle. Hop buna bırak. Yapıştı zaten. Fark ettiniz değil mi? Sürükle bırak yapıyorsunuz. Şekil çizmiyorsunuz. Sonra işlem yapıyor. Bak hesaplama yapıyor. Nerede o? Şu. Bunu koydum. Buradan bu şekilde bağlansın. Bunu biraz böyle aşağı götürdüğünüzde şöyle biraz da
Hocam sınavda siz şekli vereceksiniz, bir de aynısını mı çizeceğiz?
siz kağıda çizeceksiniz. Kağıda çizeceksiniz. Ben diyeceğim ki işte diyelim ki bu soruyu sordum ben size. Dikdörtgenin alanını hesaplayan algoritmayı yazınız. Bu birinci bölüm algoritma yazmak. İkinci bölümde akış diyagramını çizin. Ya da şöyle yapabiliriz. İşte iki grup yaparız. Bir gruba algoritma sorarız. Bir gruba akış diyagramı sorabiliriz. Bu da olabilir. Daha önce öyle de yapıyorduk. Daha sonra işte devam edelim. Şuraya gelip mesela ben yazı yazmak istediğimde buraya bir şey yazabiliyor muyum acaba?
Anladım.
Ya da buradan gelip metin yazmak istesem buraya. Text yazmak istesem. Text desem. Text var mı? Text var. Evet bakın şu. Varmış orada zaten. Aramama gerek yokmuş. Görmedim ben. Şu text. Al bu text'i şuraya yapıştır. Ne yazacağız buraya? Başla. Şuraya ne yazmam gerekiyormuş? Kenar 1 ve kenar 2. Üstüne bırakıyorum. Kenar 1 virgül kenar 2. Çocuklar bu şeklin içine kenar 1 ve kenar 2 yazdığımda ne anlamanız gerekiyor?
Bu paralel kenar.
Çarpı.
Sayısal işlemi hocam.
Kenar 1 ile kenar 2'nin çarpımı hocam.
Bu paralel kenar ne işlem yapıyordu? Az önce anlattım. Şurada geçiyordu. Şu tablodan anlattım. Veri girişi tabloydu değil mi?
Veri girişi.
Veri girişi, evet. Burada ne yapıyordu? Sürüklüyorum şuraya. Alan eşittir kenar 1 çarpı kenar 2 diyorum. Alanı da bulduk buraya. Yanlış mı yazdım kenarı ben? Hop. Bir türlü tıklayamadık üstüne. Kenar. Evet, düzelttik. Düzelttik. Biraz da bu yetmediği için buraya aslında böyle kaldı. Pekala, devam edeyim. Sonra ne yapacakmış? Bakın ekrana yazması gerekiyor sonucu. Onu da şununla yapıyor. Bunu da hemen altından bağlıyorum buraya, bırakıyorum. Biraz aşağı iniyorum. Burada ekrana alanı yazması lazım. Text olarak mesela buradan yazdırmak yok mu? Her neyse. Ben bunu alayım şuraya. Alanı ekrana yaz. Ve sonra da programı bitirmesi gerekiyordu. Hop. Şu. Bitiştirsin, evet. Evet sevgili gençler, program akış diyagramı bu kadar. Olay bu. Bunu şöyle şuraya koyduğumuzda akış diyagramı çıkmış oluyor. Akış diyagramı bu. Tabii şuraya bir şey daha yazmamız gerekiyor. Yazmasak da anlaşılıyor ama başta ve her başlamanın bitirmesi.
Hocam şimdi hepsinin akış diyagramı bu mu oluyor?
Evet, bu problemin akış diyagramı budur. Ben parça parça
Yani bizden istediğiniz zaman bunu yazacağız.
bunu çizeceksiniz. Evet. Yani şurada modülde çizilmiş olan şu. Bunu çizeceksiniz.
Tamam, teşekkürler.
Tamam. Bir tane daha çizelim mi?
Olur hocam.
Mesela üçgenin alanını bulan algoritmayı yazalım mı?
Olur hocam.
Olur hocam.
Ya da daha basit bir şey yapalım. Küpün ya da ne diyelim karenin alanını bulan. Karenin alanı nasıl bulunur sevgili gençler? Öncelikle ne diyeceğiz? Başla sonra bitir diyeceğiz değil mi? Bunlar cepte zaten. Hop böyle başla bitir. Sonra Neyi sormam lazım kullanıcıya?
Kenarlarının ne kadar olduğunu hocam.
Yani bir tanesinin sadece
Karenin kenarlarını mı soracağım, kenarını mı soracağım? Kenarı soracağım.
Kenarını.
kenarını hocam.
Kenarını.
Çünkü karenin dikdörtgenden farkı şu biliyorsunuz. Kare olduğunda hepsi eşit oluyor.
Eşit.
Dolayısıyla 4 tanesini ayrı ayrı sorabilirsiniz. Bir mahsur yok. Ama aynı cevabı vereceği için kullanıcının kafasını karıştırırsınız. Dolayısıyla
Bir kenarını soracağız.
karenin kenar uzunluğunu gir. Değil mi? Sonra alan eşittir.
İki kenarın çarpımı hocam.
Karenin alanı değil mi? Kenar çarpı 2.
Evet hocam.
Kenar çarpı 2. Sonra alanı bulduk. Ne yapmamız lazım? Kullanıcıyı çatlatmadan kullanıcıya söylemek lazım değil mi?
Sonuç,
Sonuç dememişiz. Burada ne demişiz?
cevap, ha, alan.
Alan demişiz. Alanı yaz. Şimdi bakın bu sözel olarak yazılmış bir ifadedir. Doğrudur. Ama bir de şöyle yazılabilir. Şöyle yazılabilir. İşte başla kenar gir diyebiliriz. Alan eşittir kenar. Alan yaz diyebiliriz. Bu da olabilir. Yukarıdaki algoritma sayılır. Alttaki de sözde kod sayılır. Bakın burada değişkenler var. Kenar var, alan var değil mi? Ama yukarıda biraz daha sözel bir anlatım var. İkisi de olur. Fark etmez. İkisini de yazsanız kabul olur. Şimdi gelelim çizime. Sevgili gençler. Şunun çizimini şöyle Paint'ten yapacağım bu sefer. Ya da Paint'ten yapmasak bir şeyden mi yapalım? Bu programdan yapalım değil mi? Peki. Bu yan taraf bu burada dursun ya da bunu kaydedeyim ben. Ne yapsak? Nasıl save as diyelim. Nereye kaydetsin? Cihaza kaydetsin. Evet şu. Peki. Yeni bir tane yapıyorum ben. Yeni boş diyagram. Bilgisayarıma kaydediyor. Kare diyorum ben buna. Evet. Bu arada bunun masaüstü uygulaması da varmış. Şurada nerede? Burada bir yerde masaüstüne indir gibi bir şey vardı. En başta vardı galiba. Ya da ekstradan vardı. Nerede? Bir yerde vardı. Her neyse. Siteye girdiğimizde orada gösteriyordu. Şimdi bununla bir başlayalım.
Buna bir tane metin sürükleyelim. Başla diyelim. Sonra sevgili gençler ne yapıyorduk? Geri dönelim şuraya. Kenar uzunluğu isteyeceğiz. Veri girişi yapılacak. Hangisiydi veri girişi için? Bunları bilmeniz lazım. Olay bu zaten.
Hocam şu kenarları kayıp olan.
Dikdört.
Evet.
Şu mu? Evet.
Evet hocam.
Bunu koydum.
Dikdörtgen.
Sonra hesaplama yapacağız. Hangisi?
Şey hocam dikdörtgen.
Dikdörtgen geldi. Sonra bulduğumuz, burada yaptığımız formülde bulduğumuzu ekrana yazacağız. Hangisi? Yani şöyle burada dursun.
Hocam
Bakın kenarı girdi. Hesaplamayı yaptı. Ekrana basacak. Ekrana yazacak. Şu muydu? Buydu değil mi?
evet hocam.
Evet hocam, evet.
Bunları sürüklüyorum.
Evet.
Şöyle hepsini beraber. Ya da sürüklemiyorum. Sonra bitirmem lazım. Al şuraya. Bitir. İşte şimdi bunların içini yazabilirsiniz. İçi zaten belli. Bu bitir değil mi? Bu şey istiyordu. Kenar. Şimdi çocuklar ben bu şekli seçtiysem buradan giriş yapıldığını anlıyorsunuz ya. Kenar gir dememe gerek yok. Alan eşittir kenar çarpı 2. Sonra şu ekrana basıyordu. Neyi basacak ekrana?
Sonuç hocam.
Sonucu alanı.
Yani alan değil mi?
Evet.
İşte şunları da şöyle bir zahmet birleştirelim. Tık tık tık. Tık tık tık. Evet, olay bu. Sevgili gençler, olay bu. Al sana karenin alanını bulan akış diyagramı. Diyelim ki 20 puanlık değerde bu sınavda. 20 puan cepte. Puana takılmayalım. Bu işi öğrenmeye bakalım. Akış diyagramı böyle çizilir. Yani akış diyagramının ilk adımı, önceliği, ön gerekliliği algoritmadır. Algoritması çizilmişse zaten gerisi çok basit değil mi? Hangi şekli seçeceğinizi zaten biliyorsunuz.
Evet.
İçine yaz, bu kadar. Önemli olan burası yani.
Evet.
Yani ilk adımınız burası. Algoritmayı çizmek için oradan başlayacaksınız. Bu Draw.io'yu kullanabilirsiniz ya da Figma'yı kullanabilirsiniz. Figma da profesyonel bir çözümdür. Ya da ne bileyim bir sürü şey var. Yazılım var. Onları da kullanabilirsiniz. Anahtar kelimeleri ben size söyleyeyim. Aslında bol bol geçti orada bir yerde. Anahtar kelime flow chart. Akış diyagramı demek. Biz bunu mesela Google'da ararsak flow chart maker Bir sürü çıkar. Diagrams.net az önceki site işte bir sürü var. Smart Draw var. Draw.io vardı. Smart Flowchart Online diyelim. Online bakın. Yine aynı yer bir numarada çıkıyor. Smart Draw diye bir yer varmış. Flowchart Application Free diyelim. Çünkü bunların şeyleri de var. Ücretli olanları da var. Bakın burada 10 tanesini sayacakmış size. İşte 28 tane ücretsiz olan yazılımı listeliyormuş burada. Burada da free trial.
Ders bitti galiba hocam.
Efendim?
Ders mi bitti yoksa?
Ders bitti mi? Efe.
Evet hocam.
Evet hocam.
Kaç dakika geçti? 2 dakika mı geçti?
Bir dakika geçti hocam.
1 dakika geçti. Efeciğim diğer derste bizim oradan devam ederiz. Peki bu dersi bakın bir sürü var.
Tamam hocam.
Yani bu programların ne işe yaradığını anladınız değil mi?
Hocam beni derse almıyorsunuz.
Evet hocam.
Bir sonraki derste alır mısınız lütfen?
Anlamadım.
Beni derse almıyorsunuz. Ben bekliyorum, yazınca alıyorsunuz.
Ceren'cim burada çıktığın an hemen şey yapıyorum, işaretliyorum. Demek ki geç istek geliyor senden.
4 kere gelmeye çalıştım da.
Yazılımdan kaynaklanıyordur. Evet arkadaşlarım da burada beraber burada kim geldiyse direkt alıyoruz. Şurada çıkıyor, işaretliyorum ben de. O zaman sonlara kalma. Çünkü bazen ders anlatırken gözden kaçabiliyor.
Yok.
Muhtemelen öyle de olmuş olabilir.
Direkt geldim.
Hı?
Direkt geldim de 4 kere çıkıp yine geldim. Yine olmadı, almadınız. Yazdım, sonra aldınız.
Görmemişindir ya da listelenmemiştir.
Arkadaşlarım olabilir.
Değil mi gençler?
Evet hocam.
Evet hocam.
Peki destekleriniz için teşekkür ederim. Peki
Çünkü hocam zaten Efe der vermez siz aldınız.
diğer derste görüşelim. 10 dakika 7 dakika kaldı. O tam 10 dakika sonra buradayız.
Tamam.
Hadi bakalım görüşürüz.
Tamam hocam.
Tamam hocam. Görüşürüz.